Şanlıurfa'da 12.000 yıllık geçmişiyle tarihin sıfır noktası olarak nitelendirilen Göbekli Tepe'den bir eserin kopyası New York'taki Birleşmiş Milletler Genel Merkezi'nde sergilenecek.
Dünya Kültür Mirası Göbekli Tepe'nin D yapısı olarak adlandırılan bölümünde bulunan 5,5 metre yüksekliğindeki P18 numaralı sert kireç taşından yapılacak kopyası Birleşmiş Milletler'e resmi bir sanat hediyesi olarak sunulacak. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın 2019 yılında açılışını yaptığı ve o yılın Göbekli Tepe yılı ilan edilmesiyle birlikte yerli ve yabancı ziyaretçilerin odak noktası haline gelen Göbekli Tepe'nin New York'taki Birleşmiş Milletler Genel Merkezi'nde sergilenen ikinci Anadolu eseri olacak. Hititler ile Mısır arasında M.Ö. 1280'li yıllarda gerçekleşen Kadeş Savaşı sonrası imzalanan ve tarihte diplomatik metinlerin en eski örneklerinden biri olan İstanbul Arkeoloji Müzesi'ndeki Kadeş Barış Antlaşması metninin bakırdan yapılmış büyütülmüş kopyası 1970 yılında Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Thant'a sunulmuştu. Türkiye'nin ikinci eseri olarak Göbekli Tepe'ye ait bir eserin kopyasının Birleşmiş Milletler'de sergiye sunulması için de Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanlığı yetkililerince 2019 yılında ön temaslarda bulunulmuştu. New York'taki Birleşmiş Milletler Genel Merkezi'nde kalıcı olarak sergilenecek eser, Göbekli Tepe'nin evrensel bir kültür mirası olma özelliğini göstererek önemli bir tanıtım fırsatı sunacağı ifade edildi.